Merhabalar arkadaşlar. Şu anda taş kağıt makasla kaybettim. Cezası da böyle.
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Kaçırdım onu, kusura bakma. Kertenkele çiçekte. Kaç çocuğun olsun isterdin? Hadi soru sorun bana aynen. Kaç çocuğun olsun isterdin? 4. 4. 4 isterdim. <laughs> Yatak çekilişi. Saf Anna. 4. Bir Çin atasözü der ki sana değer verene değer ver. Yani çiğ etme. Evet. Oha mı? Evet oha. Ben 16 yaşındayım, aynı yaşta duruyorsun abla diyesim gelmiyor. Ben aynı yaşta duruyorsun abla diyesim gelmiyor. Baran Yalçın. Ben aynı yaşta değiliz ama ben 22 yaşındayım. Ama kalpçik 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 kalpçik. Yorma. Oha. Hayır çünkü ben kendim çok kalabalık bir aileden geliyorum. Biz 6 kardeşiz. Ve hani kalabalık aile olmanın avantajlarının hepsini yaşamış bir insan olduğum için de hani 4. Oha. Birden fazla olmasın, saçma. Ya şöyle bakabilmek çok önemli tabii ki. Hani bir de o şartlar izin verecek mi acaba, bakabilme şeysi mi olacak mı gibi gibi şeyler de var. Mesut'un giyin üstünü biz bakmıyoruz. Üf, bayatladı artık ama o yani. Pissin yerini değiştin, evet. Abla evleneceğin erkeği anlatır mısın? Ya bu böyle bir şey değil tabii de yani. Evleneceğim erkek sevdiğim erkek zaten. <laughs> Ya öyle yani. <laughs> İnşallah sevdiğim erkek olur. <laughs> Evlenmeyi aslında düşünen bir insan değilim. Çok zor güvenen bir insanım arkadaşlar. Hep bunu söylüyorum. Ama kafamız nasıl güzel. Evet ya, bugün gene kafam güzel. Evet bugün gene kafam güzel. Sevdiğim erkek kalp anlam. Bugün birkaç tane video seçtim Çiğhetim. Aslında şöyle, biliyorsunuz bugün not yayın day yani. Ama ben dedim ki ben Çiğhet'i çok özledim ve yayın yapmak istiyorum dedim. Çok iyi demişim bence. Ve yayın yapacağım. Açtım gördüğünüz gibi yayını. Bize bir sürü şey seçtim. Ne denir? Video seçtim. Param mı bitti? Evde otururken nasıl param bitsin? Evet, evde otururken param bitmez tabii ki. Abla hiç Rusya'da yaşadın mı? Ha, bak tam konuyla alakalı bir şey sordum. Bugün Ruslara Türk YouTuber'larını izlettik diye bir video buldum. Onu izlemek istedim ve dedim ki yayına kalsın bari. İşte ha ondan oldu zaten. Bir sürü farklı video seçtim. Onları... Ya niye bana sürekli ne içtin diye soruyorsunuz?
Niye bana sürekli ne içtin diye soruyorsunuz? İç güzellik mi dış güzellik mi? Bakım. İçe de dışa da bakım. Yani çirkin olan, güzel olan şeyler bakımsızken de çirkin. Ay, bir dakika, güzel olan şeyler bakımsızken çirkin. Çirkin olan bir şey bile mesela eli yüzü estetik anlamda çok güzel olmasın, bakılınca güzelleşiyor. İçin mesela hani aile şartlarından şundan dolayı bundan dolayı kötü doğmuşsundur mesela, tamam mı? Ama oraya bakım yaparsın, iyi bir hale gelirsin. Su içti diye. Evet, su içtim diye. Filli Boya sponsor mu oldu abla? Ne var suratımda Filli? Ay bu şarkı çok güzel.